Hadi Emir halay çekin yine.
Ben de başka bir şey.
Emir, Kadir'in elini tut.
Baba yükleniyor bu.
Ha bak bak Ömer yukarıda vardı bir tane. Ay çok güzeldi o Robotox işte.
Roblox.
Roblox mu?
Roblox galiba.
İn in aşağı Ömer. İn bayağı aşağı.
Çok kısımtaya başladım. Çok kısım.
Biraz daha. Birkaç tane daha.
Baba bak robot oyunu.
İki sıra daha in Ömer.
Onu yüklesene.
Bir daha. Ha şu alttaki bak.
Ha bu.
Ha şu. Aynen.
Araba Roblox
Bu mu?
Aynen aynen.
değil anne.
Tamam o da Legolu bir şey işte.
Trovo mu?
Hı hı, aynen.
Bu Roblox değil.
Robot.
Roblox başka. Ateşim var mı? Kendim çok sıcak.
Ay ay.
Düşecek kardeşim.
Ay.
Yavaş.
Altından düştü. Hadi gel.
Atını ısırdı.
Altını ısırdı ve çocuk.
Emir yapma onu düşecek. Ah.
Baba o benim dediğim şey oynama.
Gel gel. Gel gel.
Şimdi şöyle. Bir dakika dur.
Bizim indirdiklerimiz nerede?